Kendisi Hz. Şuayb aleyhisselam karşı tarafa iletmek istediği imanı ve imanın gerektirdiği hayatı aynı zamanda kendi şahsında yaşayarak bu iletimi bütün boyutlarıyla aktarıyor. Diğer türlü hani bir melek gibi davranmıyor. İşte bu Rabbinizin size gönderdiği sözler, kelam, bunu alın demiyor. Bu haliyle tebliğ olmaz sadece. O onlara iletmek istediği kelamın kendi sorumluluğuna düşen kısmını da yaşamak zorunda. Kavmine bunu sergilemek zorunda ki bu o zaman tebliğ olur tam manasıyla. Diğer türlü tebliğ olmaz. Cenab-ı Hak dedi ki ya eyyuhar rasulu belliğ, ey Resul belliğ, tebliğ et, ma unzile ileyke min rabbik. Rabbinden sana indirilen her şey. Ve in lem tef'al, ve ayrıca eğer fiiliyat, uygulama eğer yapmazsan ve ma bellagte risalete, o zaman risaletini Cenab-ı Hakk'ın tebliğ etmiş olmazsın. Sadece sözleri aktarmakla tebliğ etmiş olmazsın, uygulaman da gerek. Dolayısıyla kendisi de bunu yaşadı kavmin arasındayken Hz. Şuayb aleyhisselam iman nedir, mümin olan bir kimse Cenab-ı Hakk'a karşı, hayata karşı nasıl davranır? İnfak eder, tok davranır, burayı gelip geçen bir yeri olarak yaşar, zayıfa iyilik eder, düşmüşe yardım eder, belli aralıklarla Cenab-ı Hakk'a kulluk eder, hayatı sonraki hayata geçiş süreci olarak görür, böyle yaşar. Bunların hepsi Hz. Şuayb ve iman edenlerde, başta Hz. Şuayb olmak üzere aynı zamanda yaşanıyordu. Dolayısıyla Hz. Şuayb'ın tebliği bunların hepsini içine alır bir biçimde. Ya kavmi lekad eblagtukum risalati Rabbi. Size Rabbimin risaletini ulaştırdım, açıkladım, beyyentuha hatta belagtu minkum aksa ma yumkinu en tasila ileyhi. O kadar ki size ulaştırabileceğim en iyi şekilde ulaştırmaya çalıştım. Bu tebliği, yani yeri geldi bir olay yaşandı, hemen o olayın üstüne konuştum. Şimdi anlarlar, mesaj şimdi yerine düşer. Yeri geldi bir hadisenin üzerine, bir gelişmenin ekinde, ilişiğinde, bir duygunun ortaya çıkmasıyla hayatın içerisindeki sahne sahne olaylar Allah Azze ve Celle'nin hayattaki ayetleri olduğu için onlar illaki Cenab-ı Hakk'ın sözleriyle eşleşir. O eşleştikçe de muhatabına bu manayı o ortam içerisinde aktarmak tebliğin en etkili halidir. Yoksa sınıfa toplayıp sınıfta sıra sıra böyle salt Manayı aktarmak. Adamın duygusu esnada hiç oralarda değil. Ama siz o olayla ilgili bir düzlem üzerinde yazarak anlatıyorsunuz. Hazreti Peygamber'in de eğitim, tebliğ yöntemi bu değildi. Aktarım yöntemi bu değildi. Aktarımı sokakta, mescitte, evde, hanede, yolda, pazarda, ilgili yerinde bunu gerçekleştiriyordu. Şimdilerde yeni yeni bu tür fikirler var. Mesela şey köyü diyorlar. Eğitim köyü oluşturuyorlar. O eğitim köyünde belli köşeler yapmışlar. Belli anlamların, uygulamaların yaşanarak insanlara aktarılmasını umdukları. İnsanlar böyle orayı dolaşırken her dolaştıkları yerde bir şeylerle, bu tiyatral da olabilir, karşılaşıyorlar ama o sergilenirken buna tanık olup manayı düşürüyorlar. Bu o görsellikle birlikte buna eşlik eden duyguların da etkisiyle tam olması gereken yere kadar uzanıyor mana. Ama diğer türlü işte bizim şu yaptığımız gibi veya tahtada anlatırkenki gibi bu, yani ortamda hiçbir şey yok, sadece söz var. Söz de o esnada ne kadar çağrıştırabilirse zihinde bazı düşünceler, görsellikler o kadar mana oluşturuyor. Soyut kalıyor yani. Bu kadar soyuttan zorluyoruz. Burada çok büyük zaman ve emek kaybı yaşıyoruz. Çünkü biz bir şey anlatıyoruz ama muhatabımız onu doğru yerine koymayabiliyor. Başka bir yere koyuyor. Özellikle hani daha büyük insanlar belki daha fazla aynı dili konuşuyor olabilirler. Çocuklarda daha bir makas açılıyor. Çocuk hiç o denilen duyguyu bilmiyor, o bahsedilen şeyi daha henüz hiç tecrübe etmemiş. Siz anlatıyorsunuz. Bir ok çiziyorsunuz, F yazıyorsunuz, bir şey çiziyorsunuz, içine M koyuyorsunuz. Ne diyor bu diyor yani, ne yapıyor burada? Onu oturtabilmesi, düşürebilmesi, bir yuvarlak çiziyorsunuz, makara diyorsunuz. Makara ne? Yani hayatta görmediyse anlayamıyor ki. Yani anlayamadığı için de o şeyi zihninde canlandıramadığından ilişkiyi kuramıyor, sistematiği oluşturamıyor. Dolayısıyla peygamberlerden Allah Azze ve Celle'nin onların insanlara gönderdiği muallimler olarak güya en primer halini yapmışlar sanıyoruz eğitim öğretimin. Sokakta, caddede anlatmışlar. Meğer en ideal halini yapmışlar da biz farkında değiliz. Bir zaman sonra uyanacağız. Ya burada çok ideal bir eğitim öğretim biçimi var.